Kıyamet günü getirir. Getirir ve onun cezasını görür. Buyurdular. Men iste'melnâhu minkum ala amelin, yani kime bir vazife versek, vali tayin edersek, memur tayin edersek, o da diyor bir iğneyi bile gizlerse, yani kendisine zimmetine geçirirse, kıyamet günü onu alır gelir, herkesin huzurunda onu görülür, rezil olur, hesabını verir, cezasını çeker. Bunun üzerine Ensardan siyah tenli bir adam ayağa kalktı. Şu anda hala gözümün önündedir. Adamın diyor ayağa kalkıp konuşması hala gözümün önünde canlandı şu anda. Ravi bunu söylüyor ve şöyle dedi. Ya Resulallah, benden memuriyeti geri al. Bana bir görev vermiştin ya, ya Resulallah, onu benden geri al dedi diyor. Peygamberimiz hayrola ne oldu buyurdu. Adam